Ben de okula gittim. Herkes beslenme çantasını açardı böyle. Pırıl pırıl örtüler açılır. Ayrı ayrı paketlenmiş zeytinler, peynirler çıkar, özenle hazırlanmış, meyveler soyulmuş. Nefret ederim hala o paket meyve sularından. Yuva çocuğu olduğumuz için bizim çok çirkin bir beslenme kutumuz. Açardık, açmak hiç istemezdim. Çünkü çok utanırdım her zaman. Meyve suyum, paket kekim. Herkesin saçı yapılı, kurdeleli. Bizim saçımız hep bitli olduğu için hep erkek tıraşıydı. Ve ben çok seviyordum saçları. Şimdi bunu, bunları nasıl silebilir ki benim annem? Silemez ki. Bendeki bu duyguyu hiç kimse silemez. Ben kırk iki yaşındayım. Büyüdükçe düzelir zannettim bazı şeyler. Çok güçlü bir kadınım. Daha da büyüyor o yokluk. Ben annemin yokluğunu ilk nasıl hissettim? Ayıp mı bilmiyorum ekranda ama biz kadınız ve e, ilk genç kızla adım atışımız oluyor. İlk adımımı attım.